Bize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir dereceli maç videosuna daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Değilse yerine getirmeye geldim. Hoş geldiniz videoma. Ben de hoş geldim Bermuda'ya. Yıkacağım bu sefer bu haritayı <laughs> demek isterim ama hiç emin değilim. Ses var. Oy gitti. Güzel bir headshot'la aldık onu da. Dur bakayım, ben şuraya bir buz koyayım. Bak orada. Ah, dürbünden çıkamadım be. Çok az vurdu ya. M14 alalım bari. Gördüm. Merdivenin altında. <laughs> Allah Allah. Bu da hiç açık verecekmiş gibi değil ha. Şöyle yaparız. Tepeden dolaşırız o zaman. Bekle. Nerede bekliyor? Oy, bunu da çok güzel aldık. Pompalıyla kafa atıyoruz he. <laughs> Yapıyoruz bu işi. Aa, biri. Odaklamadı. Yahu. Bu silahların bir odaklanmasıyla oynanmış bence. Çok kötü, aşırı kötü. Bir yere arabasını bıraktı o ama. Hayda, hayırlı olsun. AVM sıkıyor arkadaş. Aa, oradaymış. Gördüm. Uf, odaklamıyor. Bunda buz kıran mı var? Ne var? Aa, aldık. Güzel. Önce param var mı diye bakayım da boş boşuna kendimi riske atmayayım. Oo, 20 tane. Buz bırakmışlardır umarım. Aa, ses. Mayınını kurdu o. Of, tüm buzları almış ya. Buna bomba fırlatırız. Aa. Bak yine çok az vurdu. Allah Allah. Aa, dürbün. Arkadaş kaçıyor. Bas. Allah'ım kaçıyor. Bayağı bildiğin kaçıyor şu an. Umarım ölmeyiz. Oy, kaçamadı. Çok güzel taradım. Bu arkadaşı aldığımız iyi oldu. Aa. Sol tarafta birini gördüm. Şöyle hafiften üste doğru çıkayım ben. CVD tarzı bir şey atıyor arkadaş.
Açık vereceğim ama. Ya nasıl isabet etmiyor? M14'sün sen, Allah aşkına kendine gel. Gerçekten kendine gelmen lazım. Bu silahlarda bir sıkıntı var. Çok sinirlerim bozuk. Buna yakından mı dalsak, ne yapsak? Oo gitti. Yine son vuruş vücuda gitti ama olsun. Ben hiç kimseyi göremiyorum şu an. Aa gördüm. Tüh ya. Neyse dur, buna biraz yaklaşalım. Aa hayvana bak. Pardon. <laughs> Bu arada çok fena sıkıyor. Ben uzaktan asla o kadar vuramıyorum ama. Hele sıkar bazen 8 falan vuruyor. Bak şuna. Allah'ım neyle sıkıyor bu? Kaç metre ileride? Olmaz, yok. Bu çok gerçekten çok beter sıkıyor. Üstüne üstlük. Yani benim sinirlerim bozuldu. Yine 4. seviye yeleğim var. Hayret bir şey. Bu arkadaş yaklaştı mı acaba ya? M14 bu kadar isabetsiz bir silah değil. Yaptığım 4 vuruştan ikisi yarısı isabet etmiyor. Ben gerçekten anlamıyorum. Ben o arkadaşın münasebete girmem. Yaklaşmam da. Al işte. Aa. Buzunu kıralım. Aa kıramadım, dur. <laughs> Şöyle bir şey yapsam. Gider mi? Hiç bomba atar da kullanan biri değilim biliyor musunuz? Olmadı. Aa. Al işte. Bir AVM'li bir arkadaş eksikti. Aa alan geliyor. Aa, ben bile bile alana koşmuşum. Hiç farkında değilim. Gerçekten hiç farkında değilim. Ay konuşamadım. Görüşürüz refleks. Çok güzel headshot'la kapattık da. Yani bir AVM'li bir arkadaş var. Onun nerede olduğunu bilmiyorum ben. Ah. Gördüm. Bak özel olarak bana gelmesi bir de. <laughs> Allah'ım git. Gidemedim bir türlü. Ronaldo açtı değil mi o? Aa. Tüh. Nasıl yapsak? Aa, ölmedi. Aa, gördüm. Alana doğru geçmek lazım. Aa. <gasps> Vay hayvan. Ne pislik bir adamsın sen ya. Yani alanda kalacaksın, bana sıkıyorsun. Gerçekten çok zekisin. <laughs> Umarım ölürsün. Seni almak umurumda değil. Başkası alsa da olur. Aa, psikopatlara bak. Bana döndü. Aa. Yahu. Aa, orada da biri var. Benim alana girmem lazım. Onlar savaşa koysun. Hayır. Allah'ım burada can vereceğim. Şaka gibi. Aa, hayır, buz at. Allah'ım beni ezecek. Hayır. Var ya şu an şaka olmalı. <laughs> Ne yapsam bilemedim. Oy. Kit var mı kit sende? Alan küçülüyor. Eyvah eyvah. 8 kill. Allah'ım. Hayır, bu bomba değil. Elim ayağıma karıştı. Gerçekten elim ayağıma karıştı. Hı. Kendine de bomba atmazsın yani. Ne? Aa, elendi. Ay, böyle <laughs> saçma bir kazanış yok. Ki sayım 8'de kaldı ya. Of. 8'di değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam 8. Garip saçma bir el yine. <laughs> Onun üstüne çıkmak mümkün değil. Şu sıralar gerçekten mümkün değil arkadaşlar. Bunu yapabildiğime şükrediyorum ben. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben heyecanlandım. <laughs> Özellikle sonunda elim ayağıma karıştı. Dur, kilime bakacağım. Birkaç oldu. 8 olmuş. İdare eder mi? Eder. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.